Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe dolu dizgin. Sarı lacivertli ekip Kasımpaşa karşısında Süper Lig'in kayıpsız tek takımı olma özelliğini sürdürdü. Rakibini deplasmanda Dzeko ve Tadic'in golleriyle 2-0 mağlup eden İsmail Kartal'ın ekibi milli araya 24 puanla lider girdi. Fenerbahçe bu sonuçla Süper Lig'de kendisine ait olan sezona en iyi başlangıç rekorunu egale etti. Sarı lacivertler 2009-2010 sezonunda ligde oynadığı ilk 8 maçı kazanarak bu başarıyı yakalamıştı. İsmail Kartal'ın öğrencileri milli aradan sonra ilk hafta Atakaş Hatayspor'u yenerse 9 maçlık galibiyet serisiyle yeni bir rekora imza atacak. Fenerbahçe Kasımpaşa galibiyetiyle ayrıca tüm kulvarlardaki yenilmezlik serisini 16 maça çıkardı. Sarı lacivertler Avrupa'da bu sezon oynadığı tüm maçları kazanan tek takım durumunda bulunuyor. Öte yandan Fenerbahçe önceki yılların aksine kalesini gole kapatmasıyla da dikkati çekiyor. Kadıköy ekibi bu sezon oynadığı 16 maçta 46 kez rakip fileleri havalandırırken sadece 7 gol yedi. İsmail Kartal'ın öğrencileri ligde 6, Avrupa'da 4 olmak üzere toplam 10 maçta kalesini gole kapattı.
Yıldız futbolcunun babası ayrılığı resmen açıkladı. Fenerbahçe'nin bu sezonki başarısında şüphesiz teknik direktör İsmail Kartal'ın payı oldukça büyük. Tecrübeli teknik adam Fenerbahçe'yi 2009-2010 sezonunun başında 8 maçta 8 galibiyete ulaştıran Christoph Daum'un rekoruna ulaştı. Kartal eğer 2 maç daha kazanırsa Süper Lig'de peş peşe galibiyet rekorunu elinde bulunduran Aykut Kocaman'ı da geride bırakacak. Konferans Ligi ön elemelerinde 6'da 6 yapan Fenerbahçe H grubunda da müthiş bir başlangıç yaptı. Grubun açılış maçında Nordsjælland'ı 3-1'lik skorla geçen Fenerbahçe sonraki maçta da Spartak Trnava'yı 2-1'le geçti ve Avrupa'da 8 maçını kazandı. Fenerbahçe Süper Lig ve Konferans Ligi'nde başarıdan başarıya koşarken yıldız oyuncularının performansı da her geçen gün daha da artıyor. Bu isimlerin başında Polonyalı yıldız Sebastian Szymanski geliyor. Avrupa'nın dev kulüplerinin radarında olan Szymanski, Kasımpaşa maçında Napoli scoutları tribünden izledi. Sarı lacivertlerin bir başka yıldızı Ferdi Kadıoğlu da Avrupa'nın dev kulüplerinin kadrosuna katmak istediği isimlerden. Kasımpaşa maçında Napoli'nin takip ettiği yıldız futbolcu için birçok kulüp sıraya girmiş durumda. İtalya Ligi takımlarından Napoli dışında Inter de oyuncunun performansını yakından takip ediyor. İngiltere Premier Lig ekiplerinden West Ham United ve Newcastle United Ferdi'yi transfer etmek için sırada bekliyor.
Almanların dev ekibi Dortmund'da önümüzdeki günlerde Ferdi'nin menajeriyle temas kuracak. Ferdi Kadıoğlu'nun menajeriyle yaptığı görüşmede Fenerbahçe'yi şampiyon yapmadan bir yere ayrılmam, devre arası gelecek teklifleri kesinlikle değerlendirmeye alma dediği öğrenildi. Fenerbahçe'nin sezon sonunda milli oyuncu için gelecek resmi teklifleri değerlendireceği belirtildi. Öte yandan Ferdi Kadıoğlu'nun babası dün transfere dair sıcak açıklamalarda bulundu. Ferdi'nin babası Feyzullah Kadıoğlu, "Ferdi daha da iyi olacak. Scoutların takibiyle ilgili bir şey diyemem. Ben şoförlüğünü yapıyorum. Saha içinde oyunu iyi görüyor. Çok sabırlı ve çok çalışıyor. Bu sene o sene Fenerbahçe'yi şampiyon yapıp gideceğiz açıklamasını yaptı. Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 2026 yılında sona erecek olan 24 yaşındaki futbolcu bu sezon forma giydiği 12 maçta 1 gol 1 asist üretti. 12 maçın 11'inde 90 dakika sahada kalan Ferdi sadece Zimbru ile oynanan ikinci maçın 66. dakikasında oyundan alındı. Fenerbahçe'den sürpriz transfer hamlesi. Fenerbahçe dün akşamki Kasımpaşa galibiyetiyle puanını 24'e yükselterek milli araya lider girdi. İsmail Kartal yönetiminde yoluna dolu dizgin devam eden Fenerbahçe sezon başında kadrosunda önemli değişikliklere imza atmıştı. Sarı lacivertler Dzeko, Tadic, Fred ve Cengiz Ünder gibi takviyelerle büyük yankı uyandırdı. Yeni transferlerinden istediği katkıyı alan yönetim zaman kaybetmeden gözünü ara transfer dönemine çevirdi. Fenerbahçe Ocak ayında başlayacak ikinci transfer ve tescil döneminde yapacağı takviyelerle sezonu şampiyonlukla noktalamak istiyor. Bu doğrultuda çalışmalarına şimdiden başlayan Fenerbahçe ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. İtalyan basını Sarı lacivertlerin Juventus forması giyen Kenan Yıldız'a talip olduğunu duyurdu. Fenerbahçe'nin genç yıldız için teklif yaptığı ve teklifin şu anda bekletildiği belirtildi. Haberde ayrıca Benfica'nın da Kenan Yıldız için teklif yaptığı ancak Juventus'un bu teklifi geri çevirdiği aktarıldı. Futbola Regensburg altyapısında başlayan Kenan 2012 yılında Bayern Münih altyapısına transfer oldu. 10 yıl boyunca Alman devinin altyapısında top koşturan genç oyuncu geçtiğimiz sezon başında Juventus altyapısına transfer edildi. Bu sezon A takımda 4 maçta süre alan Kenan Yıldız gol veya asist katkısı üretemedi. Kenan Yıldız A Milli Futbol Takımı'nın Euro 2024 elemelerinde 12 Ekim'de deplasmanda Hırvatistan ve 15 Ekim'de Konya'da Letonya ile oynayacağı maçların aday kadrosuna dahil edilerek ilk kez A Milli Takıma seçildi. Kenan'ın Juventus'ta olan sözleşmesi 2027 yılına kadar devam ediyor. 18 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise 1 milyon euro. Fred transferinde şaşırtan gerçeği yönetici açıkladı. Dzeko ve Tadic gibi ses getiren transferlere imza atan Fenerbahçe'nin en çok konuşulan transferlerinden biri de Fred oldu. Sarı lacivertler Galatasaray'la adı anılan ve son olarak Manchester United forması giyen 30 yaşındaki futbolcuyla 4+1 yıllık sözleşme imzaladı. Sarı lacivertler Fred'in bonservisi için Manchester United'a 9 milyon 743 bin euro bonservis bedeli ödeyeceğini duyurdu. Brezilyalı orta saha oyuncusu Fenerbahçe formasıyla gösterdiği performansla taraftarın sevgilisi oldu. Öte yandan Fred'in Sarı lacivertli kulübe transferinin perde arkası ortaya çıktı.
Fenerbahçeli bir yönetici Fred transferiyle ilgili Londra takımlarından birinden başka bir oyuncuyla anlaşmıştık zaten. Sonra Fred'e gidildi ve tercih edildi ifadelerini kullandı. Fred bu sezon Fenerbahçe formasıyla 11 maça çıkarken 3 asistlik performans sergiledi. Brezilyalı futbolcunun güncel piyasa değeri tam 20 milyon euro. İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'si milli araya lider olarak girdi. İşte o istatistikler. İsmail Kartal yönetimindeki Fenerbahçe bu sezon Lig ve Avrupa olmak üzere toplam 16 resmi maça çıkarken 16 maçı da kazanmayı başardı. Sarı lacivertli ekibin yaz transfer döneminde Dinamo Zagreb'ten kadrosuna kattığı Livakovic son 4 Süper Lig maçında kalesini gole kapatmayı başardı. 28 yaşındaki file bekçisi Alanyaspor, Başakşehir, Çaykur Rizespor ve Kasımpaşa maçlarında rakip takımlara gol izni vermedi. Sarı lacivertli ekip bu maçlarda rakiplerine sadece 3 isabetli şut imkanı verirken Hırvat kaleci bu şutlarda rakiplerine gol izni tanımadı. Fenerbahçe bu sezon Süper Lig'de oynadığı 4 deplasman maçında da kalesinde gol görmedi. Sarı lacivertli ekip bu seride Samsunspor, Ankaragücü, Alanyaspor ve Kasımpaşa ile karşılaştı. Bu maçlarda kalesini gole kapatmaya başaran Sarı lacivertler Süper Lig'de deplasmanda gol yemeyen tek takım durumunda yer alıyor. Yaz transfer döneminde Fenerbahçe'ye transfer edilen Edin Dzeko forma giydiği 12 maçta 8 gol ve 6 asistlik performans sergiledi. Takımın en skorer ismi olan tecrübeli golcüyü 8 gol 4 asistlik katkısıyla Sebastian Szymanski ve 7 gol 5 asistlik performansıyla İrfan Can Kahveci takip ediyor. Öte yandan Fenerbahçe Avrupa'nın üçüncüsü oldu. Real Madrid'i solladı. Fenerbahçe bu sezon 5 büyük lig ve Süper Lig'de rakip ceza sahasında topla buluşma ortalaması en yüksek takımlar arasında yer buldu. Söz konusu alanda Avrupa'da 3. sırada yer alan Fenerbahçe'nin Real Madrid'i geride bırakması dikkat çekti. Rakip ceza sahasında 45 kez topla buluşan Bayern Münih listenin ilk sırasında yer alırken 42.6 ile Tottenham 2. sırada, 38.4 ile Fenerbahçe 3. sırada yer buldu. Real Madrid 38.2 ile Fenerbahçe'nin arkasında kaldı.